Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabelerinden biri olan Hazreti Amr bin Avf'tan kısaca bahsetmek istiyorum. Hazreti Amr ilk Müslümanlardan biriydi. Tabi Mekkeli müşriklerin işkencelerine dayanamayarak Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlardandı. O da dolayısıyla Mekke'den Medine'ye hicret etmişti. Orada Hendek Savaşı'na katıldı. Tebük Savaşı'nda maddi imkansızlıklardan dolayı bu savaşa çokça katılmak istemesine rağmen katılamadı. Tabi çok üzüldü. Onunla beraber maddi imkansızlıklar içerisinde olan birkaç sahabeyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gittiler. Dediler ki ya Resulallah, biz bu cihadın faziletinden mahrum kalmak istemiyoruz. Lütfen bizlere de imkan sağla. Bu cihada biz de katılalım. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara vereceği hiçbir şey yoktu. Tabi bu durum karşısında ne yaptılar? Ağlayarak, üzüntülü bir şekilde oradan ayrıldılar. Tam bu esnada Tevbe suresinin 90. ayeti nazil oldu. Orada Cenab-ı Hak şöyle buyuruyordu. Binebilecekleri bir hayvan vermen için sana geldiklerinde sizi bindirecek bir şey bulamıyorum dediğin zaman sarf edecek bir şey bulamadıkları için üzüntüden ağlaya ağlaya geri dönenlere de bir günah yoktur. Tabi Hazreti Amr diğer sahabeler gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan birkaç hadis rivayet etmişti. Ve Hazreti Muaviye zamanında, Hazreti Muaviye'nin hilafeti zamanında vefat etti. Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin. Onun rivayet ettiği hadislerden bir tanesi, Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim benden sonra terk edilmiş bir sünneti yaşatırsa, esasında çok önemli bir hadis-i şerif. Kim benden sonra terk edilmiş bir sünneti yaşatırsa, onunla amel eden insanların sevabından hiçbir şey eksiltilmeksizin onların sevaplarından bir mislini alır. Kim de Allah ve Resulünün kabul etmediği, hoşlanmadığı bir bid'a çıkarırsa, Aynı şekilde onunla amel eden insanların günahlarından hiç eksiltilmeksizin bir mislini yüklenmiş olur. Cenab-ı Hak Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine müdavim olan, devamlı surette ona tabi olan kulları zümresine ilhak eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.